Hiç, hiç aşık olmadım ben, biliyor musun? Tereddütsüz dilekler tuttum, olmadı. Netleştim ıslak gecelerde, başıboş uykuları fısıldadım kulaklarına, olmadı.
Dağ başında boran karda, yar seninle başım darda. Dağ başında boran karda, yar seninle başım darda. Güldürmedi felek yarda, yalan oldu benim ömrüm. Adına türküler yazdım, sevdan ile candan bezdim. Diyar gurbet elde gezdim, yalan oldu benim ömrüm. Oy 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 oy. Oy benim ömrüm, oy naçar ömrüm. Oy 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 garip ömrüm, veran oldu benim ömrüm. Oy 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 oy. Oy benim ömrüm, oy naçar ömrüm. Oy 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 garip ömrüm, veran oldu benim ömrüm. Oy.
Cümlelerden damladım, sarmaşıklardan hiç korkmadım ben. Sarsın dedim, boğulsun. İliklerime kadar jilet acısı, kan kokusu olsun. Kavgaların nakaratında çığlık oldum. Sadece annem duydu yankılarını. Kimseye duyurmadım. Hiç, hiç aşık olmadım ben, biliyor musun? Aşksız nasıl yaşanır onu bile bilmiyorum. Firari ateşler sönüyor tenimde. Göz kapaklarımın cenderesinde göz bebeklerim.
Neler çektim,
Çocukluğumu düşünüyorum. Örgütlüyorum yalnızlığımı. Birkaç şiir peydahlıyorum. Mumyalıyorum. Gölgesine uzanıp büyüyorum.
üstüne dertler ördüm.
Büyüyorum.
Gam gasavet çektim durdum, veren oldu benim ömrüm.
Aşık, aşık olamıyorum. Karanfilleri öpüyorum. Yolları seviyorum. Sevdalılar gül yüzünden güller deriyorum. Gülümsüyorum. Bir gün, bir gün olacak, olacak. Biliyorum, biliyorum.
Oy benim ömrüm, oy naçar ömrüm, oy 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 garip ömrüm, yalan oldu benim ömrüm, oy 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 oy. Oy benim ömrüm, oy naçar ömrüm, oy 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 garip ömrüm, veran oldu benim ömrüm, oy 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 oy.